Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Unity derslerimizin yirmi ikinci bölümü olan birkaç temel işlemden bahsedeceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu işlemler ne diye sorarsanız oyunu durdurma ve çıkma arkadaşlar. Şimdi buradan hemen New Project diyoruz. İsmini ben hmm, oyunu durdurma ve kaydet ve YouTube, böyle bir isim koyacağım. Şimdi ben hemen buradan burayı seçiyorum. üç D kalabilir ve create diyorum. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum. Video uzun olmasın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben buradan buton düzenleyeceğimiz için ben buradan iki by üç diyorum. Kamerayı da biraz yakınlaştıralım. Buradan hemen U I bölümünden, yani anahtar bölümünden böyle buton diyoruz. Bir buton geldi. Sonra tekrar buradan U I bölümünden buton diyoruz. Hmm. Hmm. Butonumuzu da, da hemen hem bir yere alalım. Tamam. Şimdi ben buradan text'ini arkadaşlar ilkinin yani ikincisinin oyundan çık diyeceğim arkadaşlar. Diğerini ise oyunu durdur diyeceğim. Şimdi ben takıntım yüzünden bunları kapatıyorum. Şimdi tekrar Unity'nin normal moduna devam ediyorum. Çünkü buton işlemleri bitti. Şimdi ben buradan bir tane app oluşturacağım. Kodu buraya koymak için. Oradan bir tane C Sharp script oluşturuyorum. Hemen Game Object'in içine bırakıyorum. Heh. Şimdi çalıştırıp iş, işlemlere başlıyoruz arkadaşlar. İlkini ben oyunu durdurmayı göstereceğim arkadaşlar.
İkincisi de zaten zaten ben o da çok basit. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar hmm, ön, dur. Heh. Önemli kısım. Dikkat. Buradan mutlaka public'e ekleyin. Neden bunu söylüyorum? Çünkü arkadaşlar, hatta bu video gelmeme sebebiydi arkadaşlar. Ben hmm, dur şuradan bir terliklerimi alayım. Şimdi söylüyorum. Şimdi ben video gelmeme sebebi ben hani bilirsiniz beni benim eğitim setlerimi bütün tümüyle izleyenler işte kazanma kaybetti sistemini çekerken öyle hmm, butonlara ra, ra, Game Object içine kod koyup ekledikten sonra fonksiyonlardan seçiyoruz. O gelmiyordu. Ben sinir olmuştum. İnternetten çözümü de, de bakarken şey aklıma bir anda zonk etti arkadaş. Ben birazcık da oradaki şeylerin yardımıyla bir şey zonk etti. Ve meğersem public'i yazmam gerekiyormuş. Onu öğren. O yüzden bunu yazıyoruz. Sonra void fonksiyon ismi ben durdur diyeceğim. Böyle yapıyoruz ve bunu da ekliyoruz. Heh. Şimdi buradan daha önceki derste göstermiştim aslında ama ben yine de gösteriyorum. Time nokta timescale eşittir sıfır nokta sıfır f noktalı virgül sonuna. Şimdi kaydettik arkadaşlar. Bu bekleme süreleri için de kusura bakmayın arkadaşlar. Oyundan çık. E, bu değil. Oyunu durdur. Tamam. Buradan artı diyoruz ve Game Object'imizi bırakıyoruz. Sakın kodu bırakmayın yoksa orada görünmüyor. Şimdi buradan kodun ismini seçiyoruz ve fonksiyonumuzu buluyoruz. Benimki durdurdu. Onu da buldum. Tamam arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım bakalım kodumuzu. Bastım. Gördüğünüz gibi şu an aslında oy, oyunu durdurulmuş olarak fark etmeseniz de aslında oyun duruk. Ama sadece hiçbir şey olmadığı için yani oyunda yani durdurulduğunu anlayamıyorsunuz. Normalde bu durdurdu. Hatta size bir küp oluşturayım ve kanıtlayayım çünkü kanıtlama çünkü merak ettim, ben de biraz merak ettim acaba gerçekten öyle mi diye. Sonra daha sonraki videolarımda şok yaşamak istemiyorum böyle.
Biraz çekil. Tamam. Küpü şimdi yukarı kaldırıyoruz ve buradan ıı, fizikten neydi şunun ismi? Heh. Rigid body ekliyoruz. Use gravity. Tamam arkadaşlar. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar küpü düşüyor mu arkadaşlar? Dur tekrar test edeyim. Duruyor mu arkadaşlar? Küp bakayım. Dur tekrar deneyeyim arkadaşlar. Heh. Gördüğünüz gibi durdu arkadaşlar ama tekrar başlamıyor. Neyse, onu yapmak için de arkadaşlar buraya bir nokta sıfır yapmanız. Böylece oyun tekrar başlar arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Uf, olmuş. Bu kısmı şimdi hızlı yapacağım, çekeceğim birazcık. Çünkü bayağı bir vakit kaynatmıştı arkadaşlar. Buradan tıklıyorum hemen. Şuradan yeni bir hmm, create empty diyorum. Hemen buradan bir tane script'ten ben bir kod ekliyorum. Ve buradan derhal çalıştırıyorum. Buradan yeni bir script oluşturuyorum. Ay, new script. Ya bu. New script. Olmuyor. O zaman e, ben C script diyorum. Diye oluşturuyorum. Heh, tamam. Yeni script oluşturdum. Şuradan remove component deyip yeni script ekliyorum. Çalıştırıyorum hemen arkadaşlar. Bu arada video uzun olduğu için kusura bakmayın. Şimdi hemen buradan geçiyoruz arkadaşlar. Public void um, oyunu Bu arada eğer sıkıldıysanız bazı kısımları atlayabilirsiniz boş konuştum. Böylece daha hızlı geçer. Application nokta quit. Evet arkadaşlar, kaydediyorum. Hmm, nerede? Çık. Aynı durdur yapmıştık arkadaşlar. Hemen şuradan Game Object'e ekliyorum. Oyunu kapat diyorum. Ve çalıştırıyorum. Oyundan çık diyorum. Ama tabii ki şu an çıkmıyor. Çünkü şu an, an aslında tam yani oyunu buradan çalıştırdığı için çıkmıyor. Yoksa şey derleyip bir exe veya A P K alıp orada çalıştırırsanız oyundan çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, abone değilseniz like atmayı ve video paylaşmayı unutmayın.